Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizde stokta olmayan ürünleri müşterilerin bekleyebilmesi için kullanabileceğiniz ücretsiz güzel bir bildirim eklentisi inceleyeceğiz. Kullanacağımız bu ücretsiz eklenti sayesinde müşterileriniz siteniz içerisinde stoğu tükenmiş ürünlere e-postalarıyla birlikte kayıt olabilecekler. Bu ürünler stoklara geldiğinde müşterileriniz otomatik olarak sistem tarafından bir e-posta alacaklar ve sizler bu e-posta metnini özelleştirebileceksiniz. Öncelikle eğitim videolarımızı çektiğimiz behance nokta com proje sitemize geçiş yapıyorum. Eklentiyi size tanıtmadan önce hemen bir Behance'deki ürünlerden bir tanesini stokta yok yapalım arkadaşlar. Çünkü bu eklentinin çalışabilmesi için, e, ürünlerimizin bir tanesinin stokta olmaması lazım. Stok durumunu düzenleyelim. Şöyle stok yönetimini etkinleştirelim. Stok miktarımız sıfır olsun. Güncelleyelim. Yok satmaya izin vermeyelim ve evet, bu ürün stokta yok hale geldi. Şimdi kullanacağımız ücretsiz eklentiyi size adım adım göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an ürün stokta yokken varsayılan da kullanıcının gördüğü ekran bu. Şimdi ekleyeceğim eklenti sayesinde bu alana birazcık daha şıklık, güzellik katacağız ve, e, deneyimi biraz daha güzelleştireceğiz. Yine ücretsiz güzel bir eklentiyle bunu yapacağız. Eklentimizin adını, e, yazarak aramaya başlıyorum. iki yüz binin üzerinde aktif kurulumu var. seksen altı tane beş yıldızlı değerlendirmesi var. dört buçuk yıldız var ortalamada. En son iki ay önce güncellenmiş. Gerçekten güzel bir eklenti. Back in Stock Notifier for WooCommerce şeklinde, WooCommerce bekleme listesi Pro şeklinde de düşünülebilir eklentinin Türkçesi arkadaşlar. Stoğa geldiğinde bu eklenti müşterilerinize ürünlerin stoğa geldiğini bildirecek. Eklentimi yükledim, etkinleştiriyorum. Etkinleştirdikten sonra adım adım ayarlarını yapılandıracağım. Gördüğünüz gibi eklentimi yükleyip etkinleştirdim. Burada In Stock Notifier şeklinde bu eklentiyle ilgili ayarların bulunduğu sekme karşıma çıktı. Şu an ben burada, e, All Subscribers bölümünde herhangi bir şey görmüyorum. Çünkü herhangi bir kullanıcı herhangi bir ürünün stoktan bitmesi için abone olmuş durumda değil. Birazdan ben bu ayarı yaptıktan sonra kullanıcılar buraya abone olmuş olacaklar arkadaşlar. Bir sizle beraber, e, denemesini de gerçekleştireceğiz. Ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümünde kullanıcılara gidecek ma-, mailler, mesajlar, bunların durumları aktif edilebiliyor, düzenlenebiliyor. Status şeklinde bir bölüm var. Buradan, e, eklentinin durumlarına gö-, göz atabiliyorsunuz. Ek olarak da, e, eklentinin bize sunduğu ekstra uzantılar mevcut. Bu uzantılardan herhangi birinde sorunsuz bir şekilde ücretleri karşılığında sitenize yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde eklentiyi yükledikten sonra ürün sayfamı yeniliyorum. Eklentinin nasıl göründüğünü size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ne zaman ürün kullanılır olursa bana e-posta gönderin şeklinde bir uyarı bölümü burada mevcut arkadaşlar. Bu alanı girdiğinizde eklenti size e-posta gönderebiliyor. Şimdi isterseniz buradaki formu adım adım sizlerle beraber özelleştirelim arkadaşlar. Ee, ilk etapta ön tarafta görünecek alan bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bunun nasıl gözükeceğini seçebiliyoruz arkadaşlar. Pop-up veya normal site içerisinde inline olarak görünümünü seçebiliyoruz. Hemen bir pop-up görünümü kaydettikten sonra ekranı bir yenileyelim. Bakalım pop-up nasıl gözükecek. Gördüğünüz gibi subscribe now şeklinde bir buton var. Bu butona tıklarsam pop-up şeklinde eklenti açılıyor. Bu da bir seçenek olarak kullanılabilir ama varsayılan da gelen inline görünüm benim daha çok hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar.
Hemen burada başlıkları optimize edebileceğimiz alan mevcut. Hemen burada da yenileyelim ekranımızda. Neyi optimize edeceğimizi görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stoklara geldiğinde haber ver şeklinde bir başlık var. Bunu da tekrardan bize düzenlememiz için izin vermiş. Genelde yabancı eklentiler tanıtıyoruz burada. Nadiren Türk geliştiricilerin tasarladığı, geliştirdiği eklentiler tanıtma fırsatımız oluyor. Yabancı kullanıcılar da eklentilerini geliştirirken farklı dillerdeki insanların bunu kullanabilmesi için her zaman çok büyük hassasiyet göstermiyorlar. Burada güzel bir e, tasarım hazırlamışlar. Hem böyle dil belki düşünülmüş hem de belki farklı amaçlarla bu alanların optimize edilmesi için bize bu alanlar metin olarak değiştirilebilir halde sunulmuş. Çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde bu alanların adı, isimlerini düzenlemeye başlıyorum, çevirmeye başlıyorum. Direkt bu alanları e, Translate üzerinden çevire çevire gidiyorum arkadaşlar. Hemen buradan artık komple her şeyini bir Translate ile optimize edelim. E-posta adres bölümünde çevirelim. Şu alanda Translate ile çevirelim. Şimdi abone ol diyelim. Hemen en alt taraftan bir kaydedelim. Ön tarafta değişikliklerimizi ön izleyelim. Tekrardan yeniliyorum. Bu alanı Türkçe'ye çevirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkladığınızda sorunsuz şekilde buradaki içerikler dolacak ve e, e-posta bildirimleri açılmış olacak. Burada eklentiyle ilgili çeşitli seçenekler var. Burada mail, e, e, isim bölümünü gizleyebilirsiniz isterseniz. Telefon alanı isteyebilirsiniz. E, Başka düzenleme seçenekleri de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünleri belli spesifik ürünlerde, kategorilerde, etiketlerde ekleyip hariç tutabiliyorsunuz. Normalde herhangi bir eklentiyi tanıtırken varsayılandaki ayarlar dışında bunlar hep pro sürümlerde olur. Gördüğünüz gibi burada pro sürüme geçmeden de bütün özellikleri sorunsuz şekilde eklenti bizimle paylaşmış. Burada da mesaj alanları var. Burada da mesaj alanlarıyla alakalı çeşitli değişkenler var arkadaşlar. Mail ile ilgili e-posta alanlarını da buradan adım adım Türkçeleştirebiliriz. Bunları Türkçeleştirdiğimizde bildirimler bu şekilde olacaktır. Hemen buradaki alanları da çevirerek devam edelim. Bu alanların da bu şekilde olması gerçekten güzel. Hatta belki sayfayı translate etsek hepsini beraber çevirebilir mi? Çevirmedi. Bir an böyle bir <laughs> toptan çevirebilir miyiz diye düşündüm ama olmadı. Hızlı bir şekilde kopyala yapıştır yapmak için. Şu an telefon numarasını kullanmıyoruz ama bu alanın kısalığı ve uzunluğuyla alakalı da editleri burada kullanmış olalım. Hemen bu alanı da değiştirelim. Burada da çok güzel bir şekilde düzenlemeler mevcut. Beğense de A B C ürününe abone olduğunuz şeklinde bir çeviri burada mevcut oldu arkadaşlar. Buradaki değişkenleri e, dinamik olarak buradaki taglerden okuyabiliyor sistem. Bunlar da benim çok sevdiğim, kullanmayı hoşuma giden şeyler, kullanmayı beğendiğim şeyler. Bu alanda da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Hemen bu alanları da tekrardan optimize edelim.
Tekrardan bu bölümü de çevirelim. Bu bölümler de tamamlansın. Tamamdır. Bütün çevirilerimi yaptım. Değişiklikleri kaydediyorum. Şimdi eklentinin e, mail gönderme bölümlerini de test edebileceğim hale getirdim. Mailleri gönderdiğimde okuyup anlayabileceğim hale geldi. Sizlerle beraber isterseniz mailleri de bir sınayalım arkadaşlar. Eklentinin çalışma prensibini de size göstermek istiyorum. Burada stokta olmayan bir ürün ayarladım ve bu ürüne abone olacağım. Abone olduğumda neler olduğunu görmenizi istiyorum. Sizlerle beraber Türk, Türkçe'ye çevirdiğimiz bölümün nasıl çalıştığını görmenizi istiyorum bildirimlerin. Şu an ben buraya Gmail adresimle bir üyelikte bulundum ve başarılı bir şekilde abone olduğunuz şeklinde bildirim aldım. Hemen Gmail gelen kutuma gidiyorum ve gelen kutumda gördüğünüz gibi ürüne abone olduğumla alakalı bir bildirim benimle paylaşılmış durumda arkadaşlar. Ürüne abone oldum. Bu ürün stoğa geldiğinde bildirim alacaksınız şeklinde bir seçenek karşıma çıkıyor. Bildirim karşıma çıkıyor. Şimdi hemen Subscribers bölümüne giriyorum. E-postalar bölümüne giriyorum. Gördüğünüz gibi ben burada denemeler yapmak için bu ürüne birkaç kere üye oldum. İlk üye olduğumda herhangi bir bildirim almadım çünkü WooCommerce tabanlı sitemde e-posta ayarları yapılandırılmış değildi. Sonrasında tekrardan bir mail gönderme sürecini denedim ve en son tekrardan bu ürüne yeniden abone oldum. Burada eklentinin durumlarını size göstermek istiyorum. Her bir üyelik için, her bir durum ve kayıt için eklenti ayrı ayrı statüleri bize filtreliyor. İlk üye olduğum durumda herhangi bir e-posta bildirimi almadığım için beni başarısız olarak, failed olarak filtreledi. En sonuncusunda da e, az önce sizlerle birlikte üye olduğum için de subscribed şeklinde beni burada eklenti filtrelemiş durumda. Ben burada üst tarafa geldiğimde arzu edersem burada tekrardan stokta mailini gönderebiliyorum arkadaşlar. Ee, ürünün stoğunu otomatik olarak siz açtığınızda tekrardan stokta maili kendi kendine göndermiyor şu an eklenti. Hemen burada ürün stoklarını tekrardan düzenleyeceğim arkadaşlar. Hemen buradan stok miktarını şöyle bir on bir yapalım. Yapamıyorum. Çünkü harf yazmaya çalışıyormuşum. Hemen bir otuz üç stok verelim bu ürüne. Güncelleyelim arkadaşlar. Ürün stokta bildirimini de görmenizi istiyorum. Çünkü bunu sizlerle beraber Türkçe'ye çevirdim. Nasıl olduğunu görmenizi istiyorum. Hemen ürünü tekrardan görüntülüyorum. otuz üç tane stok mevcut. Tekrardan eklentinin ayarları içerisinden bakın burada eklentinin alt tarafında Subscribers bölümü var. Tüm aboneler bölümüne girdiğimde buradan tekrardan işlem yapabilirim. Ben burada ürünü gördüm. Bu ürünü stoğa getirmem gerektiğini fark ettim ve ürünü tekrardan stoğa aldıktan sonra stokta mailini buradan gönderebiliyorum arkadaşlar. Stokta mailini gönderdiğimde mail gönderildi şeklinde bir bildirim oluşuyor burada. Mail gönderildi durumuna geçiyor. Hemen e-posta kutuma girdiğimde de e, ürünü tekrar stokta şeklinde otomatik olarak gelen bir mail görüyorum arkadaşlar. Bu maili e, Ayarlar bölümünde gösterdiğim şekilde sizler de yapılandırabilirsiniz. Bu videoda sizlerle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizde stokta olmayan ürünler için bir nevi bekleme listesi oluşturabileceğiniz, müşterilerinize bildirimler gönderebileceğiniz ücretsiz fakat çok güzel bir eklenti inceledik. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, henüz abone değilseniz kanalımıza abone olarak, abone olabilecek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla kanalımızı, videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.